İş Dünyası'na yeniden hoş geldiniz. Pandemi yılında mobil iletişim araçlarını ve dijitalleşmenin özellikle tüketici elektroniğinde karşılığını konuşacağız. Programımızın ilk kısmında mobil iletişim araçları ve bilgi teknolojileri iş adamları MOBİSAD Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kemal Turnacı bizlerle birlikte. Mustafa Kemal Bey, hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Hızlıca öncelikle pazar verilerini sizden dinleyerek başlayalım. Türkiye'de e, mobil iletişim araçları ve teknolojileri dediğimiz zaman ne kadarlık bir pazar büyüklüğüne sahip ve geçtiğimiz yıl pandemi yılında pazar değerleri neye ulaştı?
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Ee, iki bin on dokuz yılıyla kıyaslayacak olursak iki bin on dokuz yılında ortalama on milyon altı yüz bin adet satışın gerçekleştiğini görüyoruz. Ee, iki bin yirmi yılında da e, yine e, pandeminin ilk başta e, hızlı seyriyle birlikte ilk başta bir daralma yaşasa da mobil iletişim sektörü sonrasında haberleşmenin artık zaruri ihtiyaç olduğunu bütün vatandaşlarımızın da daha da derinden hissetmesiyle yine iki bin on dokuz yılını da e, yakaladığını, yine iki bin on dokuz yılında da on milyon beş yüz bin e, adet seviyelerinde e, yine bir cihaz satışı gerçekleştiğini e, gözlemliyoruz.
Peki Mustafa Kemal Bey, özellikle bu cihazlara baktığımızda e, tüketici satın alma e, tercihlerinde pandemi etkisiyle nasıl bir değişim gözlemlediniz?
E, evet, yine e, pazar araştırması yapan firmaların verilerini değerlendirdiğimizde, e, takip ettiğimizde iki bin on dokuz yılında ortalama iki bin dört yüz lira olan e, ortalama e, vatandaşlarımızın ortalama cihaza iki bin dört yüz lira harcadığını görürken iki bin yirmi yılında bu rakamın e, üç bin altı yüz T L seviyelerine çıktığını gözlemliyoruz. Bu da vatandaşlarımızın özellikle salgın döneminde e, haberleşme ihtiyacına daha zaruri bir şekilde ihtiyaç duyduklarını e, gösteriyor. Haliyle daha özellikli cihazların tercih edildiğini gösteriyor. Burada da verilerde altı buçuk yedi inç seviyesinde e, cihazların ortalama pazarının da yüzde otuz büyüdüğünü görüyoruz. E, tabii ki üç bin altı yüz T L seviyelerine çıkmasının bir diğer nedeni ise e, Mayıs ayında e, getirilen gözetim belgesi kararı oldu. iki yüz doların altında ithal edilen cep telefonlarında gözetim belgesi istenmeye başladıktan sonra iki bin dört yüz T L'nin yine üç bin altı yüz T L'ye çıkmasında önemli bir etken olduğunu, aynı zamanda alt segment ürünlerin de e, hem fiyatlarının yükseldiğini hem ürün gamının daraldığını gözlemledik.
Ee, Mustafa Kemal Bey, özellikle iki yüz doların altındaki cihazlar için istenen bu gözetim belgesi ne kadarlık bir ek maliyet oluşturdu?
Ortalamada bin beş yüz T L, bin bin beş yüz T L'ye satılan cihazların iki bin yedi yüz T L'lere e, maalesef çıkmasına e, vesile oldu diyelim. Çünkü üreticilerin buradaki siparişleri e, farklı alanlarda oluştu. Hızlı bir şekilde sipariş oluşturmaları mümkün olmadı. E, bu da e, maalesef vatandaşlarımızın e, alt segment ürünlerde ürün gamının daralmasına ve fiyatların yükselmesine sebep oldu. Aslında şöyle değerlendirecek olursak, iki bin on sekiz öncesinde değerlendirecek olursak sektörümüz ortalama on iki milyon cep telefonu satılan e, bir e, pazardan bahsediyoruz. iki bin on sekizin özellikle Eylül ayından sonra sektörel alınan kararlarımız var. Tabii ki bu kararların neticesinde de yüzde yirmi bir daralmayı işaret, işaret ediyor. Biz aslında bu verileri genel bir bakış açısıyla değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyoruz. iki bin on sekizden sonrasında alınan kararların neticesinin sonuçlarını da değerlendirmemiz gerekiyor tabii ki. E, o gün ithalatı daha çok baskılamak e, ve cari açığı azaltmak e, için e, cep telefonlarında bir takım kararlar aldık. Ne yaptık? E, taksit kısıtlaması getirdik. Vergilerin e, yükseltildi. Bu neticesinde buradaki ithalatın biraz daha daralacağını e, öngördük. Ama e, sonuçlarını değerlendirdiğimizde artık vatandaşlarımız cep telefonu edinmeden vazgeçmiyorlar. Çünkü artık dijitalleşmenin temelini oluşturan ürünler mobil ürünlerimiz. Artık e, mobil ürünlerimizle uzaktan eğitim, uzaktan e, çalışma, e, yakınlarımızla uzaktan iletişim kurduğumuz ürünlere e, vatandaşlarımız bu ürünleri edinmekten vazgeçmediğini de gördük. Maalesef vatandaşlarımızın bu alınan kararlar neticesinde e, yine vazgeçmedikleri için, vergiler yükseltildiği için ve satış kanalları daraltıldığı için aynı ürünleri daha pahalıya aldığını gördük ve vatandaşlarımızın burada bir mağduriyetini gördük. Sektörel açıdan da e, de, devletimiz açısından değerlendirecek olursak biz MOBİSAD olarak her zaman vergi gelirlerini azalttığımızda vergi pardon e, vergileri azalttığımızda vergi gelirlerinin çoğalacağını e, savunuyoruz. E, burada da maalesef iki bin yirmi yılında aslında rekor seviyede e, cep telefonu talebi oluştuğunu gözlemliyoruz ama, ama e, cep telefonu ulaşımının zorlaştırılmasından e, ötürü maalesef burada kayıt dışılığın çok e, olumlu beslendiğini gözlemliyoruz. E, bütün bu kararların neticesinde kayıt dışılık ve ölçek ekonomisinin olumlu, olumlu beslendiği e, bir e, maalesef e, durum e, hakim. E, bu durumun önüne geçebilirsek biz iki bin yirmi bir yılında e, Legal kanalda on iki milyonun üzerinde cep telefonu satılacağını çok rahatlıkla e, ifade edebiliriz. Ama gerçekleşmediği takdirde buradan kayıt dışılık olumlu beslenecektir ve maalesef yine on milyon seviyelerinde bir cihaz pazarıyla karşı karşıya kalabiliriz.
Evet, aslında çok önemli bir konuya da değiniyorsunuz. Yüksek vergiler o sektörde her zaman kayıt dışılığı maalesef besliyor ve vergi gelirlerinde de beklendiği gibi artış değil, tam tersi olumsuz etki yaratıyor. iki bin on sekiz verileri on iki milyon adetlerken bugün on milyon adetlere gerileyen bir sektörden bahsediyoruz. Ancak iki bin yirmi yılının özelinde de dijitalleşmeyle, pandemi nedeniyle özellikle birçok sektörde evden çalışmaya veya online platformda eğitimlerin, birçok meslek gruplarının eğitimlerinin yapılması nedeniyle bu ürünlere de talep artmış olduğu halde bile ciddi bir daralma görüyoruz. yüzde yirmilik daralmadan bahsediyoruz. Siz de söylediniz, özellikle bir belge yaklaşık bin beş yüz liralık bir cihazın e, artı bin iki yüz lira daha e, fiyatın maliyetine eklenerek iki bin yedi yüz liraya ulaşmasına neden oldu. Dolayısıyla evet, telefon alıyoruz, cep telefonu alıyoruz. Çünkü bugün bir cep telefonu sadece konuşma aracı, iletişim aracı değil, aynı zamanda birçok uygulamayla yolunuzu bulduğunuz gerçek bir kişisel asistan da görevi görüyor. Ancak e, geldiğimiz şu noktada cep telefonu alıyoruz ancak aldığımız telefonların sanırım özellik olarak çok daha dar kapsamlı, daha düşük modellere Türk halkı yöneliyor, değil mi? Özellikle gerek bu artan vergiler, taksit sınırlamaların getirilmesi, kurdaki artışla beraber fiyatlar arttı ancak fiyat yapışkanlığı üzerinde devam ediyor. Fiyatlarda herhangi bir geri çekilme olmadı. Dolayısıyla model tercihlerinde ve Türkiye'ye gelen modellerde de daha e, basit, daha alt modelleri görüyoruz, değil mi Sayın e, Turnacı?
E, aslında çok e, vesile sektörel de bir konuya değindiniz. E, öncelikle şunu vurgulamak isterim. Sizin de bahsettiğiniz gibi artık dijitalleşme yolunda ilerliyoruz. Dünyada bir toplumun gelişmesindeki en önemli etken dijitalleşmek olarak belirtilmekte. Dijitalleşmeyi toplumla buluşturan ürünler mobil iletişim ürünleridir. Şimdi biz bunu bu manada değerlendirip gerçekten mobil iletişim ürünlerini vatandaşlarımızla en doğru ve en efektif şekilde nasıl buluşturabileceğimizi e, üzerinde çalışmamız gerektiğini savunuyoruz. Bugün uzman personeller tarafından vatandaşlar doğru bilgilendirilerek, doğru yönlendirilerek, doğru eğitimleri verilerek bu ürünler vatandaşlarımızla buluşturulduğunda dijitalleşme yolunda da çok önemli adımlar atacağımızı savunuyoruz. Çünkü artık vatandaşlarımız işleriyle, eğitimleriyle tamamen mobil iletişim ürünleri tarafından verimliliğini arttırdığını da gözlemliyoruz.
Bunun vesilesiyle bir konuya daha dikkat çekmek de e, arzu ediyorum.
Buyurun.
E, biz e, bunu değerlendirdiğimizde şunu gözlemliyoruz. Sahada ölçek ekonomisi her geçen gün hızla pay almakta. Ölçek ekonomisine dayalı satış kanalları ve belirli sermaye gruplarına hakim satış kanalları hızla pay almakta olduklarını gözlemliyoruz. Ee, zaman zaman domatesin, soğanın yanında maalesef teknoloji ürünlerinin satıldığını gözlemliyoruz. Bu da aslında vatandaşlarımızın bu ürünleri efektif kullanılamamasına, daha sonrasında maalesef atıl ürünler çöplüğü oluşmasına da sebebiyet verebilen de bir durum olduğunu da sahada biz çok net bir şekilde gözlemliyoruz. O yüzden sertifikasyon sistemi mobil iletişim sektörüne getirilmesi zaruri bir ihtiyaçtır. Aynı zamanda ticaret kanununda ve rekabet kurallarının yeniden dizayn edilerek haksız rekabet ortamının da oluşmasını engellememiz gerektiğini savunuyoruz. Bayi kanalımızı bakacak olursak binlerce KOBİ'miz, vatandaşlara uzman personeller tarafından dijitalleşmeyi sunan KOBİ'lerimiz maalesef son yıllarda artan, talebi artan sektörde yüzde yirmi daralmayla karşı karşıya, ölçek ekonomisi hızla pazar payı almakta. Bu gelecek için iki tane alarm üretmektedir. Birisi tekelleşme, diğeri de istihdam kayıpları. Hatta vatandaşlarımızın dijitalleşmeyi çok doğru özümseyememesi olarak sıralayabiliriz. Burada da gerekli kuralların oluşturulmasını çok önem arz ettiğini e, her zaman savunuyoruz.
Ee, Mustafa Kemal Bey, şunu da sormak istiyorum. Özellikle önemli bir şeye değindiniz. Ee, satış kanallarında sertifikasyon sistemi. Bunun biraz içeriğini açabilir misiniz? Neler getirecek bu çalışmış olduğunuz, yeni hazırladığınız taslak?
Şimdi e, baktığımız zaman mobil iletişim sektörü her şeyden önce vatandaşımızın güvenliğini ilgilendiren bir sektör. Vatandaşlarımızın kullandığı cep telefonlarının seri numaraları artık vatandaşlarımızın kimliği vazifesi görmekte ve dünden bugüne, geçmişten günümüze birçok mağduriyetlerle de karşı karşıya kaldığımızı da e, maalesef gözlemliyoruz. Aslında e, teknolojiyi de içinde barındıran bir sektör olduğumuz için çok hızlı ve doğru bir şekilde de belirli kuralları oluşturabilecek de bir sektörüz. E, lakin maalesef geçmişten bugüne çok hızlı gelişen bir sektör olduğu için sektörün gelişimine ayak uydurmaktan maalesef kuralların doğru oluşturulamadığını da gözlemliyoruz. Biz bugün sertifikasyonun her şeyden önce vatandaşımızın güvenliğini sağlayacağını, e, en başta vatandaşlarımızın güvenliklerini teminat altına alacaklarını savunuyoruz. Sektörel gelişimde ise e, sektörel eğitimler gerçekleştirilerek, mesleki yeterlilik belgeleri hayata geçirilerek sektörel gelişiminde olumlu etkileneceğini savunuyoruz. Tabii ki bir diğer unsur da e, kayıt dışılığı da azaltacağını, hatta doğru uygulanırsa e, bitireceğini tezinde her zaman olduğu gibi yine savunuyoruz.
Mustafa Kemal Bey, şimdi artık biz e, dünya genelinde beş G teknolojilerini ve buna ilişkin uygulamalarda e, kimi ülkelerde, kimi noktalarda başladı. Peki Türkiye'de bilişim sektörünün, özellikle iletişim sektörünün altyapısı beş G'ye ne kadar hazırlıklı? Bu kapsamda sizin yorumlarınızı da almak isterim.
Şimdi ben sektörel açıdan şu şekilde değerlendirmek isterim. Tabii ki kendi sektörümüz, bizim sektörümüz gerçekten belirli kuralları her ne kadar oluşturulamamış olsa da, genç bir sektör olsa da içinden bilgi birikim sahibi çok dinç firmaların çıktığını gö- gözlemliyoruz. Böylesine devasa bir sektör olup biz sektör istihdam olarak yüz yetmiş bin direkt istihdam sağlayan bir sektörüz. Böylesine devasa bir sektörde tüm olumsuzluklara rağmen içinden yerli markalar çıkartabilmiş, içinden e, ülkemize gerçekten ciddi katkılar sağlayan firmalar çıkarabilmiş. E, biz gerçekten mobil iletişim sektöründe doğru kurallar, doğru destekler ve teşvikler oluşturulduğu takdirde, ilerleyen teknolojide doğru insan kaynağımızla yetiştirdiğimiz takdirde e, gerçekten lokomotif ülke olma yolunda ilerleyecek bir altyapıya ve bilgi birikime sahip olduğumuzu e, düşünüyorum. E, bunun için de gerekli düzenlemelerin yapılması sektörel ilerlememizin de önünü açacaktır. Bugün en son basına da yansıdı. E, tabii ki mutluluk verici. Dünyaca ünlü markalarımızın ülkemizde yatırım iştahının arttığını, e, yatırım iştahı gerçekleştiğini e, görüyoruz. Bu tabii ki memnuniyet verici ama bunu şu şekilde değerlendirmenin doğru olduğunu düşünüyoruz. Bugün e, bu dünyaca ünlü markalarımızla birlikte insan kaynağımızı yetiştirmenin çok önemli olduğunu, hızla gelişen teknolojide yeni teknolojilere, e, yeni teknolojilerde lokomotif ülke olabilmek için e, doğru insan kaynağımızı yetiştirerek ileriye yatırım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da gerekli destek ve teşviklerin e, devam ederek, artarak devam etmesini diliyorum.
Evet Mustafa Kemal Bey, önemli bir noktaya da değindiniz. Üretim noktasında hakikaten Türkiye'de e, bu markalar, kimi yabancı markalar e, Türkiye'de yatırım iştahlarının olduğunu gördük. Ancak e, sadece üretim noktasında değil, bu telefonların belki de önümüzdeki süreçte, çünkü Connected Technologies dediğimizde hakikaten cep telefonları aynı zamanda akıllı şehirlerde, akıllı evlerle, elektrikli akıllı araçlarla bizim bir anlamda kumandalarımız olacak. Dolayısıyla bunun değerini de oluşturacak olan o cihazdan çok içerisindeki uygulamalar, yani yazılım. Yazılım noktasında da MOBİSAD olarak veya sektör temsilcileri olarak gerekli nitelikli kalifiye iş gücünün yetiştirilmesi, yazılımcıların bu doğrultuda neler yapılmalı? Türkiye nasıl bir strateji izlemelidir?
Çok doğru söylüyorsunuz. Biz içinde geleceği barındıran bir sektörüz. Sadece üretime odaklanılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Yani biz sektörel olarak ithal bir sektör algısından çok muzdarip olduk bugüne kadar. Halbuki aslında ürünlerimiz sizin de söylediğimiz, söylediğiniz gibi hayatımızın kumandası haline geldi. Artık cep telefonlarını biz MOBİSAD olarak hayat kumandası olarak nitelendiriyoruz, isimlendiriyoruz. Ee, ürünlerimiz bu hale gelmişken sadece üretim olarak değil, çünkü üretimimiz artık bizim dünyada ölçek ekonomisine dayalı bir sektörüz. Yani e, gelişmiş ülkelerde de bu ürünlerin ithal ettiği, edildiğini görüyoruz. Dünya genelinde ithalat sağlayan bir sektörüz. Ama neticesine baktığınız zaman içinden çok sürprizler çıkarabilecek e, sektörlerden başında geliyoruz. Burada da e, yarın ihraç kale çok e, dikkat edilmesi gereken alana vurguladığınız, dikkat edilmesi gereken bir sektörüz. Bir mobil uygulamayla dünyada bir, bir anda trend olup e, ihraç kalemi oluşturulabileceğini her artık hepimiz görüyoruz. Bu manada Bilgi Teknoloji Kurumu'nun tabii ki çok olumlu adımlarında e, teşekkür ederek e, destekliyoruz. Bu manada gerçekten toplumun çok daha fazla bilinçlendirilmesi lazım. Ama bunun temelinde teknolojiyle, yani dijitalleşmeyle toplumu e, buluşturan kanalın da dizayn edilmesinin de yine önemli olduğunu vurguluyoruz.
Evet, hizmet ihracatında çok önemli bir kalem yer olmalıdır. Yazılım ihracatı.